Emrah çalışmıyor mu bugün?
Çalışmıyor. Bir daha da çalışmayacak.
Neden?
Ayrıldı buradan. İşi bıraktı. Terk etti.
Affedersiniz, sizi üzmek istememiştim.
Bir dakika. Emrah benimle beraber. Evdedir şimdi.
Gidelim. Götür beni hemen.
Ne işin var burada?
Seni bekliyor.
Sözün vardı, gezecektik bugün.
Ne istersen yapalım, yüzelim, koşalım, şarkı söyleyelim. İstersen uçurtma bile uçururuz.
Baba evini terk etmişsin. Çok üzüleceğini sanıyordum. Nedir seni bu kadar sevindiren?
Sacit ustamla barıştın garanti. Ya da piyangodan büyük ikramiye çıktı.
Öyle sayılır. Nihat Bey'le anlaşma imzaladım. Plak, kaset dolduracağım. Sonra da sahneye çıkacağım. Peşin peşin para da verdi. beş yüz bin lira.
Hayırlı olsun Emrah.
Sağ ol.
Paran da var artık. Para döktün mü onları araman da bulman da kolay olacak. Göreceksin.
Kimleri bulacaksın? Kimler için para dökeceksin?
Selim'in gevezeliği. Çok sevindi mi saçmalar böyle.
Evet, aynen böyle saçmalarım.
Hadi gidelim. Nereye istersen uçalım. Kutlayalım bugünü.
Ne demek istedi Selim? Paran olunca kolayca bulacağın kimler?
Bilmiyorum. Akşam ben de soracağım Selim'e.
Gizleme benden.
Neyi? Niçin gizliyim?
Babanın yanından apansız ayrılıyorsun. Adamcağız perişan. Birdenbire de şarkıcılığa başlıyorsun. Evinde kaldığın Selim'de onları daha kolay bulacaksın diyor. Sen hala inkar ediyorsun.
Söylemek istemiyorum demek ki. Niçin bu kadar meraklısın?
Seni iyice tanımak, en yakının, sırdaşın olmak istiyorum.
Gidelim.
Bu kadar yabancı mıyız birbirimize? Anneni, babanı, beni, seni bütün sevenleri bu kadar üzmeye hakkın yok.
Anlat, ne olur.
Sacit Usta öz babam değildir. Öksüz ve yetimler yurdundaydık biz. İki kardeşim daha vardı. Bizi yıllar önce ayırdılar. Yusuf'la Ayşe'yi benden gizli başka bir aileye evlatlık verdiler. Onları arıyorum. Hiç kimse de yardım etmiyor. Selim haklı. Kardeşlerimin yerini söyleyene tüm paramı vereceğim. Onları bulacağım. Çektiklerimiz bitecek.
Seninle beraber arayacağım onları. Dertlerini de, sevinçlerini de paylaşacağım.
Sağ ol. Sen mert bir kızsın. Ama ağlama. Benim için kimsenin ağlamasını istemiyorum. En çok da analığıma üzülüyorum. Çok emeği vardır üstümde. Evi terk ederken öyle üzüldü, öyle ağladı ki yüreğimi deldi hıçkırıkları.